Evet arkadaşlar, yine bir alan sorusuyla karşınızdayız. 3A S'e eşit olduğuna göre K nedir diye sormuş bize. Şimdi A ifadesinin eşiti ne olacak arkadaşlar? 0'dan K'ya kök x dx. S ifadesi ise K'dan 4'e kök x dx olacak. Şimdi şurada arkadaşlar kök x'i ben x üzeri 1 bölü 2 diye düşünürsem bunun integralini aldığımızda ne olacak? X üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2, yani 2 bölü 3 x kök x olacak. A'mız 2 bölü 3 x kök x sıfırdan k'ya dediğimizde 2 bölü 3 k kök k olarak bulundu A değerimiz. B'ye bakalım. B'miz, pardon, S'imiz nedir arkadaşlar? 2 bölü 3 x kök x k'dan 4'e kadar dedik. Yani 2 bölü 3 4 çarpı kök 4 eksi 2 bölü 3 k çarpı kök k oldu. 3a'mız s'e eşitti. 3a'mız arkadaşlar o zaman 3 ile genişletirsem 2k kök k oldu. Yani 2k kök k dediğimiz ifade. Burayı da düzenleyelim arkadaşlar. 16 bölü 3 eksi 2 bölü 3 k kök k oldu. 16 bölü 3 eksi 2k kök k bölü 3 oldu. Buradan 2k kök k artı 2k kök k bölü 3 eşittir 16 bölü 3 oldu. Payda eşitlersek 8k kök k bölü 3 16 bölü 3 eşit ki bölü 3'ler gitti. K kök k dediğim 2'ye eşit çıktı ki buradan da hani bunu k üzeri 3 bölü 2 2 ise k'mız arkadaşlar 2 üzeri 2 bölü 3 yani küp kök 4 olarak bulunur diyorum.